Güzel bir yaz gününden herkese selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Uzun süredir görüşemiyoruz. Ee, şiirlerimle yine devam edeceğim. Bunu telafi edeceğiz yani. Umarım bu yaz günlerini bolca şiir okuyarak, kitap okuyarak geçiriyorsunuzdur. Çünkü kitapların dinlendirme vasfından bahsetmiştim. Şenlendirme vasfından bahsetmiştim. Kendiniz adına, evren adına düşünmek için bir yol olduğunu ifade etmeye çalışmıştım. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim, öyle değil mi? Benim Ruhun Melodisi adlı bir şiirim var. Bakalım neler neler demişim. İçini dinleme zamanı şimdi. Dinleme ve titreyişlerine cevap verme zamanı. Ruhun kendi melodisiyle şimdi. Kimselere duyurmadığı o sesle. Göz kapaklarını inmek ister gibi. İçteki sesi duymak için. Tabiat susar o an. Sonra bu oda ve masa, dolap, kitaplar bile bir günlüğüne susturmaya hazır tüm kalemini. Sen dinle işte ruhunu. Durma, çünkü zaman öyle hızlı ki tekrar da getirmez o güzellikleri karşına. O kahkahaları geride bırakır anında. Sana verdiği tebessüm de misafir. Kıymetini bil. Ruhunu dinle işte. Sevgiyle atan kalbini dinle. Ömrüne sunulan bu armağanları bir bir koru ve yücelt. Şu melodi bir gün susacak. O an konuşsa da dinleyen bile olmayacak. Çünkü vakit bitti. İyisi mi bitmeden yeni baştan her doğan güne doya doya gülümse. Çünkü güzel bir şaka çabuk ele verir kendini. Kasım iki bin on sekizde yazmışım bu şiiri. Sizin için bir şiir daha okuyorum. Ayrıca sürprizim var. Bugün sizlere özel bir yayın fazla yapacağım. Sizler de benden şiir dinlemeyi özlediğinizi düşünüyorum. Evet, evet. Hangisini okuyalım? Kuşların Gerçeği. Bunu okuyayım. Serçelerin selamında gördüm kardeş yaşamının ihtişamını. En az yirmi beş serçe vardı çalıların üzerinde. Ressam durmasın çizsin, eli kulağında karanlığın. Bacılardan tütmeye başladı rızık dumanları. Yalnız bu vakit insanca her şey. Dört duvarın yüzlercesi içinde bilmem kimin kimine derdi. Bildiğim kuşların değişmeyen gerçeği. Aralık iki bin yirmide yazdığım bu şiiri de şu dakikalar sizlere armağan edeyim. Evet, şiir okumak, şiir yazmak çok özel şeyler. Yazanın hissettiği duygular bambaşka, okuyanın yaşadıkları bambaşkadır. Her okuduğunuz, her dinlediğiniz şiirin ruhunuza hitap etmesi dileğiyle. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşelim.